Diyabet hastalığının önlenmesinde olduğu gibi aronya suyu ve özütünün antioksidan ve antiinflamatuar özelliği damar sağlığının korunmasında da etkilidir. Çünkü damarlarda oluşan oksidatif stresi büyük ölçüde azaltmaktadır. Sağlıklı insanlar üzerinde yapılan birçok araştırma aronya meyvesi ve meyveden üretilen ürünlerin tansiyon düzenleyici ve kolesterol ve trigliserid oranlarını düşürücü etkisi olduğu gösterilmiştir. Aronya meyve suyu aynı zamanda kan durultucudur. Bilindiği gibi üzümün içinde bulunan resveratrol bileşiği en önemli kan durultuculardan biridir. Üzüm çekirdeği özütünde de kan durultucu etkenler olduğu bilinmektedir. 2013 yılında yapılan bir araştırma gösterdi ki aronyanın kan durultucu etkisi hem üzüm ve üzüm suyu ve hem de üzüm çekirdeğinin özütünden daha yüksektir. Bu yüzden başarılı bir şekilde kanın pıhtılaşmasına ve kalp rahatsızlıkların ortaya çıkmasına engel olmaktadır. Kolesterol düşürücü ve kalp sağlığının koruyucu etkisinin gözlenmesi için tavsiye edilen aronya suyu miktarı günde 3 kere 1 çay bardağıdır.